Arkadaşlar merhaba. Aracım Fiat Linea 2013 model, pop modeli. Araçta daha önceden arıza ışığı yanıyordu. Fakat yeni bir ışık daha yanmaya başladı. Ne olduğunu çözemedim. Ben şimdi size göstereyim şeyi. Bakın şurada şu motor ışığı normal motor arızası. Şanzımandan kaynaklı bu arıza. Şu ışık yeni belirdi. Geçen de bir akü arıza yapmıştı. Ondan sonra belirdi sanırım. Çözemedim ne olduğunu. Çalıştırınca görelim bir de. Evet bakın. Şu anda sarı ışık yine devam ediyor. Ekranda motoru kontrol ettirin yazıyor. Ya elektronikçiler de çok şey bilmiyorum nasıl olur. Motor arızası büyük mü küçük mü onu da bilmiyoruz. Yorumlarda yardımcı olursanız çok sevineceğim bunu. Teşekkür ederim hepinize. Aslında şuradan kapatınca aküyü söküp takmak kurtarır mı bilmiyorum. Öyle bir şey söyledi birisi. Sök tak falan dedi. Ben de kurcalamak istemedim. Yardımcı olursanız çok sevineceğim. Teşekkür ederim.